Değerli izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Ben Gizem Yücel, EİF Uluslararası Enerji Kongresi ve Fuarı Kongre Direktörüyüm. Bugün biz burada sizlerle Solplanet MENA Bölgesi Satış Müdürü Sayın Hüseyin Büyükbektaş'ı bir araya getireceğiz. Solplanet bizim tabii EİF'te dijital etkinliğimizde bu sene sponsorumuzdu. Ayrıca Hüseyin Bey'i biz kongre kısmında da çok keyifle dinledik, konuşmacımız olarak ağırladık. Şimdi tabii daha detaylı kendisiyle biraz sohbet edeceğiz. Bir takım sorularım olacak Hüseyin Bey'e. Şimdi kendisi de zaten yayında. Merhaba Hüseyin Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Gizem Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün size tabii bir takım sorularımız olacak. Keyifli bir sohbet gerçekleştireceğiz inşallah. Dilerseniz başlayalım, şöyle başlayalım diye zaten konuştuk sizlerle de. Hani biz sizi biraz tanıyabilir miyiz? Sizi kişisel olarak ilk önce biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii, memnuniyetle. Bu yayında olmak özellikle benim için çok önemli, çok kıymetli. Ben teşekkür ederim davet edip böyle bir yayın yaptığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Ben açıkçası son 7 yıldır güneş enerjisi sektöründe çeşitli alanlarda çalıştım. Aslında güneş enerjisinde ilk başlangıcım bir yatırımcı firmayla proje geliştirerek oldu. Lisanslı bir proje geliştirdik 2013'ten başlayarak.
Hı hı.
2015'te ihaleleri yapılan ilk lisanslı yarışmalarda büyük projelerden birini ben geliştirdim. Yakın bir zamanda da devreye girdi.
Hı hı.
Büyük bir proje geliştirip böyle bir başlangıç yapmış olduk güneş enerji sektörüne. Daha sonra bir yabancı EPC firmasında çalıştım ülke müdürü olarak. Daha sonra panel satışında çalıştım yine ülke müdürü olarak. Şu anda tam üçlüyü tamamlıyorum. İnverter firmasında yine satış müdürü olarak çalışıyorum. Yani güneş enerjisiyle alakalı aslında çalışılabilecek bütün aşamalarda, yani proje geliştirmeden başlayıp EPC ve ürün tedariği konusunda birçok alanında çalışma fırsatı buldum.
Evet.
Güneş enerjisiyle ilişkim böyle. Bir yandan da aslında şehir plancısıyım ben. Proje geliştirerek o yüzden başlamıştık. Doktora tezimi de şehir planlamaya güneş enerjisini nasıl entegre ederiz? Bu iki başlığı birleştirerek bir çalışma yapıyorum. Bir yandan da akademik çalışmaları da yine güneş enerjisi ve Türkiye'deki güneş enerjisi sektörünün geleceği için umarım faydalı olacak çalışmalar yapıyoruz. Hem sektörel hem akademik olarak.
Evet. Zaten başarılı olmanın da bence büyük bir avantajı bu. Her bölümde çalışarak, görerek bir takım yerlere gelmek değil mi? O yüzden bu kadar şu anda başarılısınız demek ki.
Estağfurullah. Yani şöyle, yatırımcı firmada başlamak çok büyük bir avantaj oldu benim için. Çünkü hem yönetmelikleri, gidişatı çok iyi öğrenebildik o açıdan ve daha sonra satış departmanlarında çalışırken artık aslında yatırımcı ne istiyor, ne gibi ihtiyaçları var onu bilerek başladım. Dolayısıyla satış tarafındaki çalışmalarım biraz daha kolay oldu. Çünkü yatırımcı gözüyle projelere bakabiliyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz Hüseyin Bey. Hüseyin Bey, şimdi Solplanet Türkiye pazarına yeni giriş yaptı. Bilmeyenler için şirketinizi biraz tanıtabilir misiniz?
Tabii Solplanet marka olarak Türkiye'ye evet yeni girdi. Globalde de aslında yeni bir marka. Ama hani bizim fabrikamızdan çıkan inverterler aslında Türkiye'de birçok yerde var. Biz 2007'den beri inverter üreten bir firmayız. Aslında Çin'deki firmamız ISY. Daha geçmişinde Zever Solar olarak biliniyordu. Bu fabrikada biz Avrupa'daki büyük inverter firmalarından bazılarına yine inverter üretiyorduk. Hala da üretiyoruz. Dolayısıyla bizim fabrikamızdan çıkıp Türkiye'de kurulu bir sürü inverter var. Ama yani bu da sır da değil aslında. Hani biz SMA'nın Çin ofisi olarak biliniyorduk uzun zamandır. Hatta SMA'ya bir alt kuruluşu gibiydik. 2019'da şirket kendi içerisinde bir satın alma yaparak bağımsız bir şirket haline giriyor. SMA ile partnerliğimiz hala devam ediyor. Onlar için inverter üretiyoruz. Bir yandan da global pazarda Solplanet markasıyla inverter satışlarına 2 yıldır başlandı ve gayet de iyi gidiyor. Hızlı bir büyüyor. Yani sıfırdan kurulmuş bir şirket değil, hali hazırda işleyen çarkları, güçlü finansal yapısı olan bir firmadan bahsediyoruz. İşte Çin dışında Hollanda, Polonya, Avustralya pazarlarından sonra Türkiye'de ofisi açtık. Türkiye'de ofisi aslında stratejik bir şekilde MENA'ya da uzanacak şekilde açtık. Şu an Türkiye'deki altyapımızı tamamlamak üzereyiz. Onun sonrasındaki adımlarda yine Türkiye'den yönetmek üzere MENA bölgesindeki bazı hedef ülkelere doğru çalışmalarımızı büyüteceğiz.
Çok teşekkürler. Türkiye dediniz. Türkiye'deki peki mevcut operasyonlarınız var muhakkak ki, değil mi?
Evet.
Bize bunlardan bahsedebilir misiniz biraz Hüseyin Bey?
Tabii yani Türkiye'de biz distribütörler aracılığıyla son kullanıcıya ulaşmayı hedefliyoruz. Bu distribütör çalışmalarımız da devam ediyor. Yani bir iki distribütörle anlaştık. Bizim ürünlerimiz Türkiye'ye girdi. İlk satışlar yapıldı. Solplanet olarak ilk defa bu yıl satışlar yapıldı 2020'de.
Açıkçası 2020'nin ortasında, yani tam olarak Temmuz ayında girdik. Bu 6 ayda hem Türkiye'deki altyapımızı, distribütör ağımızı, servis altyapımızı ve depoyu oluşturma ile geçti. Ama ilk satışlar da gerçekleşti distribütörlerimiz aracılığıyla. Buradan da söyleyelim, yani distribütör ağımızı geliştirmek ve farklı firmalarla da çalışmak istiyoruz. Dolayısıyla 2021'de bu distribütör altyapımızı geliştirerek çalışacağımız firma ve bu satış kanallarını artırmayı hedefliyoruz.
Evet, çok güzel. Teşekkür ederim Hüseyin Bey. Peki benim anladığım kadarıyla siz de lütfen teyit edin. Servis desteği veriyorsunuz. Değil mi?
Tabii.
Veriyorsunuz. Peki arıza durumlarında müşteriler nasıl bir protokol izliyor Hüseyin Bey?
Şimdi servis tarafında iki türlü bir servis altyapısını oluşturduk. Bir yani haftanın tamamında açık olan bir hotline var. Bu hotline'ı arayarak gerek ilk kurulum yapılırken destek, gerekse bir arıza olduğunda uzaktan destek verme aracılığıyla ilk servis adımını bu şekilde sağlayabiliyoruz. Burada tabii inverterin özelliğinden kaynaklı bazı avantajlarımız var. Dolayısıyla işimizi çok rahatlatıyor bu. İnverter üzerinde yani sahaya gidilmeden gerekli güncellemeler yapılabiliyor, müdahaleler edilebiliyor. Bunu teknik servisimizle beraber yapabiliyoruz. Arıza oranları oldukça düşük. Gerçekten yok denebilecek kadar az. Mesela Polonya pazarında bir istatistik belirlendi. Şimdi yıl sonu sunumları yapıldı. Oradaki hem bu değerleri de direkt Türkiye'de şey yapabiliyoruz. 2020 yılında Polonya'da 11 megawattlık bir satış yapılmış.
Evet.
Bu da 2200 adet invertere tekabül ediyor. Sordum yani bu ürün değişimi vesaire oldu mu diye. 2200 üründen 3 tane inverter değişikliği yapılmış sadece bir yıl içerisinde. Dolayısıyla bu da yani binde 1,5'tan daha küçük bir
Tabii.
şeye tekabül ediyor. Dolayısıyla yani bunun verdiği güvenceyle biz aslında servis altyapımızı çok daha rahat bir şekilde kurduk. Şöyle yapıyoruz. Bir arıza olması durumunda dediğim gibi yani o binde birlik dilimdeyseniz bir arıza olduğunda arıyorsunuz. Bizim servis uzaktan bakıyor. Gerçekten bir arıza varsa burada farklılık burada. Önce biz inverteri gönderiyoruz. Kurulumu yapan firma inverteri değişikliğini yapıyor. Daha sonra arızalı inverteri depomuza gönderiyoruz. Bu şekilde bir çalışma yapılıyor. Yani sen inverteri sök, bize bir gönder, biz bir bakalım. Sen orada tabii enerji üretemiyorsun, bir kaybın oluyor. Bu öyle bir yaklaşımımız yok. Önce biz gönderiyoruz inverteri. İnverter değişikliği yapıldıktan sonra arızalı inverteri bize gönderiyor müşteriler. Dolayısıyla hiçbir şekilde elektrik üretiminden de kaybı olmamış oluyor. Dediğim gibi bu böyle taahhüt etmek için ciddi bir taahhüt diyelim. Ama bunu neden yapabiliyoruz? Çünkü gerçekten çok nadiren olan bir vakalar.
Evet, çok teşekkürler Hüseyin Bey. Hüseyin Bey, şimdi tabii 2020 nasıl geçti diye soracağım. Dünyaca tabii ki bu Covid-19'la mücadele ediyoruz. İnşallah aşıyla da biz bunu en iyi şekilde bitireceğiz. Ama sizin tarafınızda sektör anlamında 2020 nasıl geçti? Ve hemen sonrasında da 2021 hedefleriniz neler? Biraz da bunları dinleyebilir miyiz sizden?
Evet. Yani Solplanet'ten önce aslında güneş sektörü olarak ya da güneş yatırımcısı olarak dedim ya, yatırımcının gözüyle bakabiliyoruz olaya. Ben açıkçası güneş yatırımcısı olsam 2020 yılında güneş yatırımcısı olduğum için çok daha mutlu olurdum.
Evet.
Neden? Gerçekten eğer daha önceden bir güneş enerjisi yatırımı yaptıysanız üretimini ürettiğiniz zaman satabildiğiniz veya tasarruf olarak yine satma diye adlandırılabilir bir yapı. Dolayısıyla yatırımcı, güneş enerjisi yatırımcısı eğer yatırımı daha önce yaptıysa etkilenmeyen yegane sektörlerden biri. Konuşuyoruz tabii yatırımcılar, herkes memnun. Dolayısıyla yatırımını yapan kişiler hiçbir şekilde yine tedarik zincirinden ne ürettiğim ürünü satabilecek miyim vesaire gibi hiçbir kaygısı olmadan gelirlerini sabit tuttular. Bu böyle bir avantaj güneş yatırımcısı olmak için. Ama tabii yani tartışılmaz bir gerçek, 2020 herkes için kötü geçti.
Tabii.
Kimsenin beklemeyeceği olaylar yaşandı.
Tabii.
Malum durumlar bazı değişiklikleri gerektirdi. Herkes çalışma şeklini vesaire değiştirdi. Burada yani herkesin bildiği veya başka uzmanlarından dinlediği şeylerin üzerine yorum yapmaya gerek yok ama benim hani gözlemlediğim ve sektörü etkileyecek şeylerden biri de şu olabilir. Şu an Türkiye'de elektrik tüketiminin %40 civarı konutlarda. Bu önceki yıllarda böyleydi ve gittikçe de daha çok evde vakit geçirmeye başladığımız için evdeki enerji tüketimi daha da artmaya başladı ve bu bence pandemi geçtikten sonra dahi kalacak.
Doğru.
Çünkü artık yıllardır zorlanarak yaptığımız dijitalleşmeye geçtik ve geçince onun rahatlığını da fark ettik. Dolayısıyla ben şuna inanıyorum ki ileride pandemi veya hastalık riski olmasa da evden çalışma süreleri artacak. Evde vakit geçirmek daha da fazla olacak. Tabii bunun getirdiği bir durum olarak evdeki enerji tüketimimiz artıyor. Bence enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji kullanımı konutlarda daha bir önemli hale geldi. Bize Covid böyle bir farkındalığı da getirdi diye düşünüyorum açıkçası. Sektörü böyle etkiliyor. Genel bir çerçeve ve hani gelecekle ilgili bir öngörü yapmayı düşündüm. Solplanet olarak ise globaldeki işler normal seyrinde devam ediyordu ama dediğim gibi Türkiye'de biz zaten Temmuz 2020'de yılın ortasında girdik ve buradaki açıkçası çok da hareketli olmayan güneş enerji sektöründe ki 6 ayı biz de Altyapımızı oluşturarak, önümüzdeki yılın planlamasını yaparak, işte broşürler ve web sitesinin Türkçeleştirilmesinden tutun da diğer işte yapılması gereken işleri yaparak tamamladık, hazırlandık.
Hı hı. Hı hı.
İşte distribütör altyapımızı oluşturduk, servis altyapımızı oluşturduk, depoyu ayarladık derken bu çalışmaları yaptık. Birkaç referans projeye ürün de gönderdik. Dolayısıyla genel itibariyle baktığımızda memnunuz 2020'nin ikinci yarısında çıkardığımız iş anlamında. Bu yılın sonunda da hatta şu anda devam ediyor bir online pazarlama çalışması başlattık. Bu referans sayımızı arttırmak için ilk projelerde gösterebileceğimiz bir kampanya. Sosyal medyadan ve Google Ads üzerinden veya bizim solplanet.net web sitemizden kolayca ulaşılabilecek Türkçeleştirdiğimiz bir ürün deneme sayfası yaptık. Bu beraber uzun süre çalışmayı planladığımız firmalara ilk projelerinde, yani Solplanet'le referans oluşturmaları için avantajlı fiyatlarla ürünleri sunma anlamında bir kampanya başlattık.
Hı hı.
Bu bir hafta oldu. Açıkçası bu uluslararası pazarda da yaptığımız bir kampanyaydı. Türkiye'ye bunu uyarladık. Çok da ilginç bir şey. Biz şimdi evde vakit geçiriyoruz. İnternetle Türkiye hakikaten dijitalleşme konusunda çok hızlı adımlar atacağına inandığım bir ülke diğer ülkelere göre.
Evet.
Yani Solplanet'in diğer ülkelerde yaptığı kampanyalarda yani en yakın rakibimiz de 10 kat daha fazla tık aldık. 10 kat daha fazla form dolduruldu.
Hı hı.
Yani biz bu işi aslında kolay yapabiliyoruz.
Hı hı.
Avustralya'yı bile geçti. Yani güneş enerjisi sektörü çok büyük olduğu bir ülke.
Evet.
Herkes bir şaşırdı. Hatta yani bazı sosyal medyadaki bazı kanallardaki şeyi durdurmak zorunda kaldı. Çünkü yetişemiyoruz yani gelen talebe ve ulaşmaya.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir şey başlattık. Bu önümüzdeki yılın bir iki haftasında da devam edecek. Daha sonra içlerinden belirlediğimiz firmalarla bu referans projeleri oluşturmaya başlayacağız. 2021 yılı hızlı giriyoruz. Bizi daha çok, daha sık duyacaksınız, göreceksiniz diye söyleyebilirim.
Evet, inşallah. O zaman önümüzdeki zamanlarda böyle sık sık söyleşiler yapalım sizinle. Gelişmeleri de dinlemiş oluruz sizden. Biz de size anlatınca.
Memnuniyetle, memnuniyetle tabii ki.
Evet, çok teşekkür ederiz. Hüseyin Bey, peki şimdi güneş enerjisi ve inverter sektöründe yakın gelecekte ne gibi değişiklikler bekliyorsunuz? Bunu da öğrenebilir miyiz sizden?
Yani güneş enerjisi sektöründe Ya büyüyecek, globalde her şekilde büyüyecek. Bütün ülkelerin açıkladığı hedefler, rakamlar gerçekten parabolik şekilde ülkeler yatırımlarını büyütüyor yıllık oranda. Türkiye'de tabii bir altın çağını yaşadı 1-2 yıl önce. Daha sonra bir yavaşlamaya gitti çeşitli nedenlerden dolayı. Ama önümüzdeki yıldan itibaren ben Türkiye'de de yani toplam yıllık kurulu gücümüzü artıracağımızı düşünüyorum. Açıkçası Türkiye'deki sektörde daha yeni başlıyor diyebiliriz. Birçok kademede projeler var. Hem YEKA projeleri olsun hem endüstriyel alanda artık şu bir kere oturdu. Yani güneş enerjisi maliyetleri düştü. Elektrik fiyatları, güncel elektrik fiyatlarıyla projeler çok daha hızlı bir şekilde geri dönüyor. Dolayısıyla uzun vadeli düşünen sanayici, konut sahibi vesaire bu yatırımı yapmanın karlı olduğunu gördü. Geri dönüş sürelerinin işte fizibiliteleri okumaya başladı diğer çalışma şekilleri de, yani diğer sanayiciler, konut sahipleri vesaire. Dolayısıyla burada bir ivmelenme göreceğimizi düşünüyorum. Türkiye özelinde biraz daha projelerin küçüleceğini de düşünüyoruz. Yani şimdi tabii ilk başta lisanslı projelerde benim de geliştirdiğim büyük projede olduğu gibi multi megawatt projelerden oluşuyordu sahada. Türkiye pazarı, lisanssız projelerde hakeza. Ama şimdi artık endüstriyel çatılar, ticari çatılar ve konut çatıları olarak ayrışıyor. Gittikçe bu çatı kurulumlarının daha da artacağını, yine de aslında pazar endüstriyel çatı domine şekilde devam ediyor.
Hı hı.
Konut çatıları ve ufak ticari çatılar daha o aşamada değil. Ben konut çatılarının da şu anki endüstriyel çatı sektörü hacmine ulaşacağına inanıyorum 1-2 yıl içerisinde.
Hı hı.
Böyle bir ivmelenme olacak. Yani büyükten projelerin küçülmesine şeklinde bir yapı var. Burada tabii inverter kullanıcılarının da inverter sektörünü temsil ederek de inverterlerdeki değişikliklerde şöyle oluyor. Yani anlattığım gibi şimdiye kadarki Türkiye'deki güneş enerjisi yatırımcısı sanayiciydi veya yatırımcıydı. Dolayısıyla arazide veya işte sanayide bunu kullanıyordu. Ürünler de biraz endüstriyel ürünlerdi açıkçası.
Hı
Şimdi biraz daha konutlara girmeye başladığı için bence tasarımın daha ön plana çıktığını düşünüyoruz. Biraz böyle daha elegans renklerin kullanıldığı, daha şık tasarımlı inverterler yapılması gerekiyor. Bizim inverterler bu şekilde özel, yani endüstriyel tasarımcılarla dışarıdan hizmet alarak çalışıyoruz. Özellikle 2021 yılının ortasında Türkiye pazarına sokacağımız hibrit inverterler Bu yılın Ağustos ayında CNEC'te yapılan, Çin'de yapılan CNEC fuarında tasarım ödülü aldı.
Hı.
Gerçekten çok şık bir, fütüristik bir tasarım geliyor.
Çok güzel.
Dolayısıyla bu tarz değişiklikler oluyor. Onun dışında eskiden mesela inverterler çoğunlukla ekranlı yapılırdı. Böyle bazı grafikler olurdu üzerinde basitçe üretimi ve işte arıza varsa onları görebileceğiniz.
Hı hı.
Bizim inverterlerimizde, yeni nesil inverterlerde artık ekran yok. Bütün üretim ve diğer konular mobil cihazlar üzerinden, bağlantı üzerinden yapılıyor. Bu da aslında bir böyle bir trend var. Biz de bunu yapıyoruz çünkü artık her yerde internet var.
Hı hı.
Artık her yerde herkes mobil cihazıyla bakabiliyor veya gitmesine de gerek yok sahaya. Yani kimse de sahaya gidip veya işte evdeki kuruluma gidip üzerindeki grafikten onu okuyup bir şey yapmasına gerek yok. Zaten arızaların bir bölümü de bu ekranlardan kaynaklanıyordu. Artık ekransız daha sade ve böyle tasarımlar oldu. İnverterde böyle değişiklikler var.
Hı hı.
Bir de yani açıkçası Türkiye'deki şu an yapıda şebeke bir depolama aracı olarak kullanılabildiği için daha çok projeler on-grid inverterlerle pek de akü sistemi olmadan yapılıyor.
Hı hı.
Ama maliyeti arttırdığı için gerek görülmüyor belki ama yakın zamanda orada da bir değişiklik olacağına inanıyoruz. Biz de ona göre ürünlerimiz var. Hibrit inverterle hem şebekeye bağlantılı hem de aküsü olan sistemler kurulabiliyor.
Hı hı.
Daha önce çok fazla yapılmıyordu şebeke olan yerde. Şimdi yavaş yavaş bunlar da oluyor. Belki yani inverter kullanımında böyle bir değişiklik oluyor denebilir.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz Hüseyin Bey. Biraz sektörden, biraz Solplanet'ten, biraz sizden bahsettik. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Çok değerli bilgiler paylaştınız bizlerle. İnşallah önümüzdeki dönemlerde tekrar sizinle bir araya gelmek çok isteriz. Yine böyle söyleşi yapmak isteriz. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Memnuniyetle ben de yani EİF'in organize ettiği hem kongrelerde vesaire bulunmayı yıllardır bulunuyoruz ve belli bir kalitenin de üzerinde gerçekten onu da belirtmek isterim.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten kendimizi güvende hissediyoruz.
Sağ olun.
Özellikle bu yıl ilk defa yaptığınız online kongrede de gerçekten tebrik ederim. Hem onun kararını çok erken verdiniz ve iyi yönettiniz o süreci, hem de ilk defa olmasına rağmen çok da başarılı geçti. Yani onu da mesela fırsatı gelmişken belirteyim. Biz sponsor olduktan sonra kongreden sonra fuar kısmında da B2B görüşmeler çok verimli geçti.
Çok teşekkür ederim.
O sistem gerçekten güzeldi.
Hı hı.
Tabii bu yıl, önümüzdeki yıl Antalya'da yüz yüze bir fuar yapacağız. İnşallah sağlıklı günlerde bunu da yapma şansımız olur. Ama Sanıyorum bu online söyleşi ve online fuarlar pandemi bitse bile bitmeyecek. Çünkü insanlar ki biz de sevdik yani açıkçası.
Evet. Evet, evet. Biz tabii düşünüyoruz, yani Antalya'da yapacağız ama bir öncesinde tekrar bir dijital istiyoruz açıkçası. Çok keyifli geçti dediğiniz gibi. İyi dilekleriniz için çok teşekkür ederiz ayrıca. Evet, inşallah yapacağız. Devamı gelecek diyelim.
İnşallah.
Evet, görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum tekrar Hüseyin Bey.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere diyelim. Herkese de dinleyecek olan kişilere selam göndermiş olalım.
Evet. Teşekkürler. Hoşça kalın.
Sağ olun.